Lokman Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada misafirperverliğinize çok daha iyi olduk bizler de. Öncelikle ne kadar süredir otomotiv sektöründesiniz?
Otomotiv e, sektöründe aşağı yukarı beş altı yıldır bu işin içindeyim.
Şimdi burada öncelikle ben neler yaptığınızı dinlemek istiyorum sizden. Burada otomotiv sektöründe neler yapıyorsunuz, hangi hizmetleri sağlıyorsunuz?
E, genelde bizde e, her kesime hitap eden araçlarımız vardır. Burada e, çünkü Aydın bölgesi çok lüks araç kaldıracak bir bölge değildir. Genelde orta kesim, e, düşük, e, aynen ama lüks kesime de hitap ediyoruz.
Ekonomik sınıflar. Aslında bütün bütçelere uygun araçlar sizlerde var. Şimdi otomotiv sektörü deyince birazcık e, geniş bir e, tanım oluyor bu. Sizler burada kiralama işi mi yapıyorsunuz, alım satım mı yapıyorsunuz?
Yok, sadece biz burada araç satımı yapıyoruz. Alım satım işi yapıyoruz. Ee, genelde zaten burada yapmış olduğumuz faaliyetlerde e, müşterilerimiz genelde internet üzerinden veya burada çevre konusu olarak biraz e, fazla bir çevremiz olduğu için e, bu sektörde de e, güvenlik, güven, daha doğrusu güven çok önemli. E, eğer ki bir e, şahıs veya bir vatandaş sizden, bir müşteri sizden bir araç alacaksa evvela firmayı araştırır, şahsı araştırır. E, güven, güven, e, güvenli bir firmaysa zaten e, gereken e, referansı alıp ondan sonra yanımıza gelip biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani burayı aslında şöyle toparlayabiliriz. Burası alım satım yapan bir işletme. Aynı zamanda bütün bütçelere, bütün kesimlere hitap eden araç gruplarımız ve araç sınıflarımız var. Peki sizleri genelde Aydın bölgesinden mi tercih ediyorlar yoksa diğer illerden de talepler alıyor musunuz?
E, şimdi e, Aydın'da zaten e, Aydın büyük şehir olmasına rağmen e, küçük bir yer diyelim. Herkes birbirini çok iyi tanıyor. Ama e, bizim araç alım satımlarımızda genelde şehir dışından olur, İstanbul'dan olur, e, Ankara'dan olur, Kastamonu'dan olur, Trabzon'dan olur. Yani Türkiye'nin seksen bir ilinden bize müşteri geliyor ve bu e, şeyle de e, güzel bir dostluğumuz oluyor. Hangi memlekette veya hangi ile gittiğimiz zaman illa bir tanıdık çıkıyor. Bu bizim için de daha güzel oluyor. E, bir de yapmış olduğunuz ticaretlerde eğer ki karşı taraf sizden memnun kalıyorsa bu bizim için daha çok e, bizi mutlu ediyor. Böyle bir firmayız, öyle diyelim.
Şimdi e, baktığımız zaman aslında bölgede birçok meslektaşınız var. Ama bu bölgede sizler çok seviliyor ve tercih ediliyorsunuz. Ekran başındaki izleyicilerim neden sizleri tercih etmeli ya da neden sizi tercih ediyorlar?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim size. E, bu sektör veya başka bir sektörde e, atalarımızın söylediği bir söz vardır. Güven kapıdan bir defa içeri girer. Eğer ki siz gelen e, müşteriye o güveni vermişseniz, o dürüstlüğü sizde görmüşse zaten arkası gelir.
Yani burada aslında sizin prensibiniz hem, e, güven hem de, e, onlara sağlamış olduğunuz imkanlar diyebiliriz öyleyse. Şimdi siz gerçekten bu bölgede az önce de söylediğim gibi sevilen, tercih edilen ve güvenilen bir firma ve isimsiniz. E, peki ekran başındaki izleyicilerim bir oto alımı yaparken, e, otomobil satın alırken neye dikkat etsinler Lokman Bey?
Şimdi bir araç alırken e, evvela baştan dediğim gibi firmanın e, güvenli bir firma olduğuna dikkat etmesi lazım. Daha sonra aracı alırken e, firma eğer ki e, müşteriye aracı istediğiniz yere, istediğiniz ekspere veya istediğiniz servise götürüp kendiniz e, bakıp yaptırıp ondan sonra e, yanımıza gelin dediğiniz zaman zaten bu güveni siz müşteriye veriyorsunuz. Müşterinin dikkat edeceği şey aracı aldığı zaman birincisi e, sorgulamasını yapacak, ikincisi güvenilir, yetkili bir e, ekspertiz e, firmasından e, aracın eksperini yapacak. Araçla ilgili kafasında soru işareti kalan bir şey varsa gelip bize söyleyecek. Biz de elimizden geldiği kadar o konuda yardımcı olmaya çalışacağız.
Yani burada aslında bütün teminatları kendine sağlayabiliyor olması ve bu konudaki markanın, işletmenin rahatlığı ya da kişinin çok önemli diyoruz. Şimdi sektöre çok uzun, böyle uzun uzun yıllardır yoksunuz ama, e, güzel şeyler başarmışsınız sektörde, güzel bir yolda ilerliyorsunuz. Peki bundan sonrası için neler yapmayı hedefliyoruz?
Valla şimdi zaten şu anda uğraşmış olduğumuz sektör araç alım satımı. E, nasip olursa artık emekli oluncaya kadar bu sektör üzerinden devam etmeyi düşünüyorum.
Peki yani mesela sizin markanızı Türkiye'nin birçok bölgesinde görebilecek miyiz yoksa Aydın bölgesinde büyüyeceğim ve, e, burada hakimiyetimi kuracağım mı diyorsunuz?
Şimdi e, e, hırs herkeste var. Herkes ister ki e, işte yapmış olduğu işi Türkiye'nin seksen bir ilinde e, farklı farklı illerde e, faaliyetini gö- e, göstermesi e, veya e, işte yapmış olduğu işin herkes tarafından beğenilmesini ister. Biz e, hırsı bir kenara bırakıyoruz. Yapmış olduğumuz işin hakkını verebiliyor muyuz? Bizim için önemli olan o. Yani bizim için tabii ki e, Türkiye'nin her yerinde e, bir firma olarak e, bizi tercih edip veya işte bizim yapmış olduğumuz işleri görüp e, biz sizinle çalışmak istiyor demek zaten bizim için e, bir gurur. Fakat e, biz kendi çapımızda e, elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, yapmış olduğumuz ticaretlerde karşı tarafı eğer memnun edebiliyorsak, mutlu edebiliyorsak bu bizim için çok önemli.
Yani aslında sizler burada daha küçük adımlarla ama daha emin bastığınız adımlarla ilerlemek istiyorsunuz. Ben değerli bilgileriniz, kıymetli sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ekran başındaki izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca dinleyelim ve röportajımızı sonlandıralım.
Ee, evvela buraya gelip bizi e, ziyaret ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi e, araç alım satımlarda artık o kadar çok farklı farklı isim altında firmalar var ki e, bunlar güvenilir veya güvenilmez. E, bunların e, Tam emin olabilmesi için firmayı araştırmaları lazım. E, yapılacak olan işlerde de dediğim gibi e, eğer ki siz gelen müşteriye güveni vermişseniz zaten gerisi gelir.
Bizler de sizlere Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak sizlere ve ekibinize misafirperverliğinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Lokman Bey'den otomotiv konusunda merak ettiğimiz soruların cevaplarını aldık. Bir sonraki durağımızda, bir sonraki uzmanımızla görüşmek dileğiyle.